Selamünaleyküm arkadaşlar. Evillands'e hoş geldiniz. Ben Demirci'ye tüccara gidecektim ya.
You need supplies?
Şimdi şu tüccara bir bakalım. Belki bir elf botu bir şey vardır. Viking bilmem neyi var. Bunların hiçbirisi işime yaramıyor. Neyse, sağlık olsun. Geçen bölüm görevi vermeden köye ışınlanmıştım. Yaptım böyle bir hata, evet. Şimdi gidelim, görevimizi verelim. Yolda giderken de iki üç tane canavar pataklarız. Ee, şimdi şöyle söyleyeyim. Para biriktirip can çalmanın şeyini yükseltmek istiyorum. Ama şunu yükseltebilirim. Bunu yükselttim mi yüzde on iki can çalmada yüzde on iki artıyor. Hemen şunu bir yükseltelim. yüzde yirmi dörtte çıkmış bak. Bir bin daha verdim mi yüzde otuz altıda. Ekstra bonus veriyor. Gördünüz mü? yüzde otuz altı. Ee, tabii bunun da hançeri de, hançer hangisi? Şu. üç bin diyor ya. Bu çok. Biz şunu da yavaş yavaş yükseltmemiz lazım. Ama tabii ki dört bin biriktirip kendisini önce bir yükseltsek fena olmaz. Toplanın bakayım. Toplanın çocuklar, toplanın, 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 toplanın. Sen nereden çıktın oğlum? Hem ben niye ondan savaşıyorum? Lider çağrısı. Ne istiyorsun sen? Kimse yok yanında, gelirim. Yanında kimse olmadığı için gidiyorum. Yoksa gitmem. Bunun için mi çağırdım bunu? Benim yanımda kaçmışım var. Ters tarafa gidiyoruz. Neyse, öyle de üç yüz adım gidecektik. Böyle de üç yüz adım gideceğiz. Sıkıntı yok. Gel, yaklaş.
Devam ki. Sen nesin? Sen şampiyonsun. Tamam da ben onu yalnız başına nasıl keseceğim? Süper zeka. Ondan sonra kaçarsın böyle. Bakın küçüyor. İşi bilmediği nereden bağlı. Ya ben sabit tutmuşum zaten, bağlamışım. Benimki bitsin ondan sonra kes. Ben attıktan sonra senin atman bir şeye fayda etmiyor. Hadi git dal. Hadi süper zekalı git dal. İşte böyle kaçarsın. Öldüremeyeceğini anladı, kaçtı. Bana da vere vere on altı altın verdi ya. Ben bugün can kurtaran gibi bir şeyim var ya. Onların kesemediklerine gidip kesiyorum. Neredesiniz? Buradasınız. on iki altın. Hele şükür gelebildim. Şuradan görevimizi verelim. Bakalım ne verecek. beş tane odun verdi. beş tane odun verdi. Ulan. Kızmama geldi değil ya. Vallahi kızmama geldi değil. Ya koskocaman ana görev yapıyorsun. Verdiği sana beş tane odun.
Good to see you.
Aynen. Bari sen adam akıllı bir şey ver be.
Fear not, stranger.
yedi feneri etkileştir. Ben fenerli değilim ama neyse. Zor bir iş olmaması lazım. Kaç dakika oldu ki? Oo, beş dakika olmuş. La bir görev vermeye on beş, beş dakika harcarsam ben bu görevi yüz saate bitiremem. Çıkın ortaya. Hoş geldin. Sefalar getirdin. Bakalım kim kim.
Bana birazcık can silmem lazım. Desem mi akıldır. Odur. Kimi kesemiyorlar yine? Şu önce şu sivrisinekleri ben bir gerisi kolay. B C K mi? Beşiktaşlı. Yavrum benim. Ben Bayburtluyum arkadaşlar. Ben Bayburtlulardan başka bir takım tutmam. Şimdi Miroğlu yürüyüşü. Sanırım bu Beşiktaşlı'yla aynı görev yapıyoruz. Dayı seni burada ham ederler, haberin olsun. Ben diyeyim de. Bakalım önüme geçecek mi? Geçti la. Helal olsun. Deli oğlan. Sen git de al. Ben geliyorum hadi. Ne oldu la? Bir deli olan kadar akıllı olamadık.
Bak. Yavrum benim. Ya böyle gençlerin oynaması. Hadi bakalım. Benim animasyonu onun, onun animasyonunu ben görmemem güzel değil ya. Keşke görünseymiş. Şunları önce bir keselim. Ey vurdu. Güzel vurdu. Çok az vurdu. Birazcık can toplayalım, ondan sonra bir daha dalarız. Şimdi ben ona yolu açtım ama bunu bir alalım. Gel. Seni de keserim. Bu candan seni de keserim, bilmiyorum. Yani. yüz seksen beş bin. Fena değil. üç altın, beş altın. üç beş demeden üç beş demeyelim. Bunu bunu alacağım sadece. Allah'ım, vallahi bu gidişte şeye başlayacağım. Büyücü olmaya başlayacağım. Bir iki yüz vermiyor bana.
Seni zor keserim ben. Beş. Dur şöyle bir canım birinin üzerine çıksın, sana da dalacağım. Gel gel. Gelme gelme. Gelme la. La şaka dedim, gelme, niye geliyorsun? Tabi bizim Beşiktaşlı vurdu önden gitti. Ulan Türk Türk'ü böyle yalnız bırakır mı ya? Aklım almıyor, yapmayın böyle ya. Ben her şeyinize koşuyorum sizin. Onun üç bin canı varmış ha. Ama beş bin veriyor. Çok seviniyorum. Aa. Sivrisinek, burası sivrisinek dolu. Kaç. Önce şey, raid sıkmamız lazım. Mesela bunlar. En başta bir sivrisinek. Metal kılıç. Hangi canavarın ne vereceğini bilemiyorsunuz arkadaşlar bu oyunda. Güzel olan da o. Bir de güzel olan ne biliyor musunuz? Şunu da keseyim, bunu da keseyim, hadi şunu da keseyim diye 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 tam gideceğinizin tam tersine gidiyorsunuz. Bak. Sivrisinek, benden uğraşma. Arkamda sivrisinek geliyor. Şunu keseyim, geliyorum sana doğru. Şerefsiz. Ölsem de seni kesecektim.
Savaş kapışını. Canı ondan bende çok var ya. Kullanma bile kullanmıyorum ki ben onu. Kaç? yedi tane var. Şunun bilgisine bakalım. iki yüz otuz sekiz can. Şunun bilgilerine bir bakalım. yüz otuz. Yani bunu e, seviye dörde kadar çıkarsam bile ne? Bir fayda etmiyor. Bir fayda etmeyeceği için para harcamaya gerek yok değil mi? Biz de aynı buradan gelmemiş miydik? Gittim ulan. Gelin. Olmadı ya. Bu olmadı ya. Onun kaybolması olmadı. Kesiz mi la? Evet. Kabul ettim. Bir de Yavuz Başkanımız var. Yavuz Başkan. Oo, üç Türk zirvedeyiz biz canım. Biz zirvedeyiz. Şuna bir selam verelim önce bir. Selamünaleyküm. Rica ederim. Bir, bir, ri, mi, z. Neyse ben yazamıyorum arkadaşlar. Zaten oyundan da çıkmış.
Eyvallah, sağ ol. Şimdi e, on sekiz dakika olmuş. Bir dahaki bölümde bu görevi de veriyoruz. Bir arkadaşımız daha oldu ama onları arkadaşlıktan çıkartabilirim. Çünkü sözüm size. Ayıp olmasın diye aldım çünkü Türk arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.